Birlikte abimle birlikte ne oynuyoruz? O söylesin yazarak Ömür abi söyle. Ay, abim söyle yazarak. <laughs> Evet, Squid Game oynuyoruz. Şimdi girelim çünkü neden 20 saniye kaldı. Girdik. <laughs> Biraz sesimizi kısalım. Ama Adıl abi için yeşil ışık kırmızı ışıkla başlayacağız. Bu oyunun bir hilesi var, Ömür abimizle öğrendik. Abim benim. O zaman şurada yeşil bir yer var. Oraya tıkladığımızda bir sonraki oyunda canlanacaksın diyor arkadaşlar. Şimdi de videomuza geçtik. Huh. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Gündüz video çekemedik ya. Şimdi çekiyoruz. Guard alayım da seni vurayım dermişim. Guard! <laughs> Guard oldum. Neredesin? Guard oldum. Yapma. <laughs> Gel buraya. Ben istediğim gibi geçebilirim buradan. <laughs> Ben istediğim gibi geçebilirim. Gel gel. <laughs> Ne vuruyorsun be? Ben istediğim gibi geçebilirim. Abime bak abime. Yavaş yavaş. Dur. Yavaşla. Bakalım abim ölecek mi? Bakalım bakalım abim ölecek mi? Abi. Ne yapıyorsun? Ya uzun uzun orayı yetiştirmeyeceğim ya. Sen hayırdır? Kimin abisine karışıyorsun? Kimin abisine karışıyorsun sen? YouTuber. Uy, abim geçti kral. Kral ya. Bak ben sana yaptım mı ya? Hadi bu. Uy, nasıl vurduk ya? Sen aman anne. Baba ne hızlı söylüyor bu. İteyim mi seni?
<laughs> İkisi de düştü. Hey, oraya bu kalk kalk. Aşağı aşılacaksın. <laughs> Aha, diğerlerine ne oldu be? Öldüler. Abimle birlikte inşallah biz olmayız. Arkadaşlar burada da şimdi bir tane kılıçlı, hatta tahta oyuncaklı birisi. O şeyi yani tahta oyuncaktan kaçmalıyız yani biz kaçacağız. O bizi arayacak ve bize vurduğunda olacak. Bak abim değilmiş, altta yazıyor zaten. Abim olsa abim ne yazar veya Haaland yazar. Abimin sahte ismi yani takma ismi oyunda. Haaland kaç kişi oldu? 1, 2, 3. 3 kişi oldu. Abim neredesin abim? Abim neredesin abi? Abi nerede? Ya abi neredesin? Abim nerede abim? Benim abim nerede? Bir, benim abim nerede? İki. Benim abim nerede? İki de abim nerede? Abim yok. Abim yok. Arkadaşlar abone olun. Aa gördüm. En üstte. En üstte bizi bekliyor. Allah'ım. Ya korktum, çok korktum. Abim nerede? Abim. Abim yukarıdaydı. Abim nerede? Görüyorum seni orada. Lan nerede bu? Ya neredesin? Aa gözükeceksin ki sen. Eğer şey yaparsan. Ha bak burada, burada gördüm seni, gördüm, kaçma. Gelemiyorlar. <laughs> Kaç kişi oldu? Buraya gelemiyorsun kardeş. <laughs> Yoksa bir daha yap. Selamünaleyküm efendim. Ya yapmasana. Yapmasana. Gel gel. Gel gel. Ben kimi itiyorum? Döverim seni. Ben mi yaptım? Ben mi yaptım? Vallahi döverim seni. Döverim seni. Abimi vuracağım. Abim nerede? Abim abim abim. Nerede? Aa, burada. Abim. Dur. Arkadaşlar.
Abim vuramıyor. Abimi iki kişi sataşıyoruz. Ömer abi kaç bence. Oo, ne canın gitti. Onun. Hayır, sen kimin abisine konuşuyorsun? Oo, benim canım azaldı. Benim canım azalıyor. Gel gel. <laughs> Gel hadi. <laughs> Neyse Ömer abi şey yap. Bir sonraki oyunu yap. Abim bir sonraki oyunu yap. Bir sonraki yapacak. Bir tane tuş çıkacak orada. Mavi gibi. Yaptım. Tım yazalım. Aa, donmuş. Ay be abim dondu. Düştü hapis sallanana. Neyse en azından 9 saniye kaldı. Gel buraya gel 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 hop. Sen abimin üzerinde zıplama oğlum. Hayır mı? Abimin cesedinin üstünde zıplama. Gel gel gel. Abim sen o şeker oyununa kalacaksın. Geleceksin. Ha bak bu insan da donmuş. Düştü mahpus dallarına. Ha bak abim nerede? Ha burada. Ha, yeşil. Düşürebiliyor musun bunları? Allah kahretsin. Abimiz burada bakalım. Şemsiye mi geldi? Ha, yıldız gelmiş sana. <laughs> Buna şemsiye gelmiş. Ömer abi bu arada abim senin sesini duydular. Biliyor musun? Ya bak gitmeyin beni. Hop. Aa bak ucunu aldım. Öldürün onu. Öldürün onu. Öldürün onları. Düştüm hapisten. <laughs> Oğlum çok iyi gitmek ya. Düştüm hapis. Ben de mi ölüyorum? Ne oluyor? Uy. Ha ben siz ölenlerinizi sayacağız. Ding. Selamünaleyküm. Uy. Bırak ölmezsin. Öldü mü? Abim yok.
Yok, ölmemiş. Şuradan gidiyorlar. Şurası. Ve Arap çabuk geçin. Abim çabuk geç. Abi çabuk geç abi. 20 saniye kaldı. Allah, her şey düşüyor. Oh. Abim öldü herhalde. Abim <laughs> buraya düşmüş. Yazık ya. Ha abim o. Hala canladı bak. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. 6 aboneyiz şu an. 6 aboneyiz değil mi? Abone olsunlar yaz. Abone ol yaz. Abone ol yaz. <laughs> Ya gitmeyeceğim. Yaz hadi. 1000 kişi seni bekliyor burada. Hadi. Bak vururum ha. Kalp yaptı. Abone olanın kalp. Abim orada kendini koru. Tamam mı? Olun. Abone olun. Ya bana vurma. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben öleceğim. Ben şöyle çekeyim. Sağdan uzaklaştırıyorum. Ha, öleceğim. <laughs> Vuruyor. Hadi sen oraya git. Seni dövsünler. Oo, takla attı çocuk kız. Kız takla attı Ömür abi. İtme itme, gel lan. Gel lan dışarı çık, dışarı çık, dövecek. Dışarı çık. Dışarı çık gebeş kaplumbağa. Ömür abi oradan sesini duyuyorlar Allah için, ne garip garip sesler çıkarıyorsun. Ben ya çok daha tırstım canım. Tamam kardeş tamam. Ya var ya kızdırıyor öyle. Ömür abim oha canı bir. Ha, kim vurdu sana? Hiçbir şey anlamıyorum ondan. Hadi.
Abim hızlı basacağı için. Arkadaşlar abone olun, abone olun, abone olun. Ben de bir şey yapacağım. Hayır. Sıkın onlara. Sıkın onlara. Siz cidden nasıl öldünüz? Çaldılar. Kedi mi çaldılar? Nerede? Abim nerede? Abim. Bir sonraki oyuna gelir abimiz. Bir sonraki oyuna tekrardan gelecek. Kedimi çaldılar. Kedimi. <laughs> Freddy Fazbear. Freddy. Hadi sen dışarı çık. Oğlum sen hayırdır? Senin üstünde. Ha. Şunu it. Demiyoruz mu ya? Her. Ömür abimiz bir sonraki oyunda gelecekmiş. Türk bayrağımız. Kardeş. Sen hayırdır? Hayırdır hayırdır. Başla. Başla. Oraya gelebiliyordu değil mi? Freddy Fazbear. Abim oyundan çıkmış. Ölmüş hatta. Bak siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Many many mum.
Fazbear. Oh, Freddy Fazbear her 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 her. Öl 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 her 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 her. Beni vuramazsınız ki. Emrineyim. Ben söylerim. Git git git. Oğlum kızı sataşma, kızlara kaldırma. Kızlara kaldırmaz hocam. Hocam kızlara kalkmaz hocam. Bir ayıp oluyor ama. Seni de öldüreceğiz. Aga be, abim kazanamadı. Arkadaşlar abim için abone olun. Aga be, abim nerede ölmüştü? Abone ol. Abone olursan sen de bizim ailemize katılabilirsin. İyi günler ve iyi akşamlar. Sizleri seviyorum.